Merhabalar, ben Erdem Gümüş. Devlet Demiryolları'nda çalışıyorum. Temizlik görevlisiyim. Burada genel olarak bütün işleri yapıyoruz. Yolcularımızın bilet geçiş noktalarını temizliyoruz. Bekleme alanı, sandalye, oturma yerleri var. Oraları düzenli bir şekilde siliyoruz. Bilet satış noktalarımıza dikkat ediyoruz yolcularımızın temas ettiği. Asansörlerimiz, yürüyen merdivenlerimiz var. Özellikle el tutma yerlerine çok nizam göstermeye çalışıyoruz. Genel temizlik yaptığımızda temizleyici, bakteri öldürücü ilaçlarımız vardır. Onları kullanmayı tercih ediyoruz ki koronavirüsü gibi sağlığı tehdit eden birçok etkene karşı 365 gün gar ve istasyonlarımızı temizliyoruz ve dezenfekte ediyoruz. Ankara'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Şimdiden herkese günaydın.